Aa, ben burada kimi gördüm? Küçük örümcek adam tekrar yeni bir örümcek adam kostümüyle tekrar oyun parkına gelmiş. Neler yapıyor acaba burada? Anneciğim ne yapıyorsun? Anlat, zıplıyor musun? Örümcek adam ağ atıyor mu peki? Nasıl atıyor? At bakayım. Fışk, fışk, fışk. Wow, çok güzel ağ attı. Bravo sana. Yavaş, dikkat et. Uuu, düşecekti ya örümcek adam valla. Hız sınır tanımıyor. Oradan oraya atlıyor. Çok fenasın. Hadi oradan kay bakayım yine kaydırak gibi, teminki gibi. Kay oradan. Mustafa Ata, şuradan aşağıya kaysana az önce kaydığın gibi. Kay anneciğim. Hadi kay bakalım aşağıya. Kay kay, videoda görsün arkadaşların seni. Hadi. Şuradan kaysana. Hani temin kaydın ya böyle. Kay bakalım görsün arkadaşların. Bakın çocuklar, o merdiven yerinden hop aşağıya kayıyor. Sonra bir daha çıkıyor merdivene ve yukarıya çıkacak şimdi, gördünüz mü? <laughs> Allah'ım, bir daha kayacak galiba. Son kez. <laughs> Bir daha kayma, şimdi yukarıya çıkalım, büyük kaydıraktan kayalım. Sen yukarıya çık, kaydıraktan kay. Ben geleceğim. Oo, nereye gidiyor Mustafa Ata? Bakayım nerede, nerede? Burada tellerin arkasında, filelerin arkasında vallahi gidiyor. Ya yavaş Mustafa Ata. Evet, böyle çok güzel bir oyun parkındayız. Burada balonlar, burada arı vızvızlar. Burada tamirci ve mutfak malzemeleri var. Burada da Mustafa Ata var. Balonları patlatıyor oradan. Mustafa Ata vur mavi balona, vur vur vur. Yeşile de vur. Burası böyle tamirci yeri. Burası da böyle mutfak. Çok güzel bir oyun parkındayız biz. Burada da zebralar dönüyor. Acaba Mustafa Ata nerede? Aa, kaymış gelmiş, ben onu göremedim. İnanmıyorum. Mustafa Ata yüzüyor havuzda. Top havuzunda vallahi yüzüyor. Çok fena yüzüyor. Bak bakayım bana poz ver. Dur şurada, dur bir. Git tekrar bana poz ver. Gülümse. Oğlum gülümse kameraya.
Uuu, tamam hadi bakalım.
Anne bir de doyur.
Şimdi nerede şey yapmak istersin, oynamak? Zebra'da oynamak ister misin? Bin bakayım zebraya, kendin binebilecek misin?
Anne doyur.
Bin bakayım zebraya.
Bir daha güzel.
Merhaba arkadaşlar. Mustafa Ata benim konuşmamı istiyor. Merhaba arkadaşlar. Mustafa Ata, vav, boyun çok uzar anneciğim öyle yaparsan. Aferin sana, bravo sana. Bakın Mustafa Ata nasıl kayıyor. Mustafa Ata sen ne oldu? Tıraş oldun geldin değil mi? Bayram tıraşı oldu Mustafa Ata. Bakın saçları çok güzel. Berber amcası onun saçlarını tıraş etti. Çok hızlı bindi vallahi zebraya. Yeşil zebra, mavi zebra, sarı zebra, beyaz zebra. Mustafa Ata. İniyor bu çocuk, geliyor geliyor. Evet. Geliyorum geliyorum.
Burada.
Aa, toplar oraya düşmüş, gördüm. Hadi tamirci aletlerine de bakalım mı biraz neler var mutfak aletlerine. Hadi bak bakalım. Aa Mustafa Ata dur. Mustafa Ata bak ben ne buldum geldim. Küçük tamirci bakayım. Neler yapıyorsun sen küçük tamirci? Bakın Mustafa Ata burada neler yapıyor. Ne? Masa kırılmış. Mustafa Ata masayı tamir ediyor. Çekiçle sanki daha çok kırmaya çalışıyor gibi ama bilmiyorum yani, bilemedim. Burada ne varmış ya? Çalışıyor mu bu? Bzzz, bzzz.
Burada dedi.
Bu neymiş? Aa, pense buldum ben burada bir tane, şık şık. Evet, o öyle, o işe yarıyor değil mi? Başka ne var acaba? Testere var, tornavida var. Bir sürü tamir aletleri var. Burada da Mustafa Ata'ya şapka var. Dur bak bakalım bana. Oo, çok tatlısın, fotoğraf çektim seni. Burada da mutfakta aşçı beyimiz var. Bize ne yapıyorsun Mustafa Ata? Hangi mamaları yapıyorsun? Çok merak ettim. Bir bakabilir miyim? Neler var orada? Hangi sebzeler var? Söyle bakalım. Mısır, kırmızı biber, sarı biber, o muz, üzüm, kırmızı üzüm, yeşil üzüm, havuç, yeşil biber, sarı dolmalık biber.
Bir. Dedi bile. Bile bile.
Mustafa Ata muslukta ellerini mi yıkıyorsun? Ay burada da ketçapla mayonez bile koymuşlar ya. Gördünüz mü? Ay aman onu oraya koyalım. Tamam, ellemedik ellemedik. Aa, çok güzel bir dolapmış bu ya.
Mama yapacağım. Mama da.
Hadi mama yap bana bakayım. Yemek yiyeyim ben, karnım çok acıktı.
Aa, üzüm üzüm. Mustafa Ata sen üzüm yemeyi sever misin? Peki ya muz? Muzu sever misin? Muzu hiç sevmez Mustafa Ata. Üzümü çok sever, şeftaliyi çok sever, armutu çok sever, kavunu çok sever, karpuzu çok sever. Ay pişti mi bu? Pişmiş. Üzüm pişmiş. Ben hemen ham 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 yiyeyim.
Bir dakika. Bak.
Kırmızı üzümü de pişirdin mi?
Bak.
Ay çok güzel olmuş ya. Acaba tadı nasıl? Çok güzel olmuş.
Hayır.
Tabağa mı koyacaksın? Ne onun adı? Bunun adı ne Mustafa Ata? Tabak.
Hayır. Al buyurun.
Tabat. Tabat. Tabata koydu üzümleri Mustafa Ata. Ben şimdi bunları ham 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 yiyeceğim. Ay Mustafa Ata dolabı kurcalayalım mı biraz? Wow, orada da varmış bir şeyler. Orada da tabaklar var, muz var, üzüm var, fincan var, bir sürü şey var. Küçük bir tava var. Küçük bir tencere var. Bir sürü şey var. Evet. Hadi bakalım. Başka ne yapmak istersin? Hadi bence git birazcık daha zıpla ve kay. Pişti. Bütün mamalar oldu. Artık yiyebiliriz. Dit. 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 Bekliyor şimdi mamaların pişmesini. Pişti galiba. Evet. Artık yiyebilir miyiz? Tamam, çıkart öyleyse mamaları. Ben yemek istiyorum. Karnım aşırı acıktı ya. Aa, havuç pişirmiş Mustafa Ata bana. Ay elim yandı Mustafa Ata, çok sıcak verdin. Ellerim yandı. Eyvah. Ay ne kadar sıcaktı öyle ya. Ellerim yan. Senin ellerin yanmıyor mu? Aa, bu fırın sadece benim ellerimi yakıyor galiba. Senin ellerini hiç yakmadı. İnanmıyorum. Hı. Evet, tamam. Tekrar havuç yapıyorsun. Pişti galiba. Tamam. Ay elin yanacak Mustafa Ata. Aa, tekrar yandı elin. Ellerim yandı. İnanmıyorum, bana veriyor sıcak sıcak tavaları. Onun eli yanmıyor. Bu çok güçlü bir çocuk. Çocuklar gördünüz mü? Mustafa Ata'nın eli hiç yanmıyor. Benim elimse çok yanıyor. Hadi bakalım. Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz. Bay bay.